Efendim, affınızı istirham ederek maslahat var dendiği için soracağım. Risale-i Nur'ları taban oluşturma, insan kazanmak için bir araç olarak kullandığımız, bunun için de senelerdir Hazreti Üstad'ın adını bile anmayıp hep Pîr-i Muğân, Şem’-i Tâbân, fikir yapıcısı gibi sıfatlarla onu andığımız şeklinde iddialar ileri sürülüyor. Bu konudaki düşüncelerinizi lütfeder misiniz?
Evet. Evvela Üstad dediğim benim sizin içinizde defaatla Üstad dediğim binlerce binlerceyi geçmiştir zamanda. Fakat umumi bir cemaatte, başka mizaçta, meşrepte olan insanlar içinde pek çok büyük insanın yaşadığı ve hepsine saygı duyulduğu ve benim de hepsine karşı saygı duyduğum insanlar. Esad Efendi'den Sami Efendi'ye kadar saygı duyup, birini görmedim, birini görüp elini öptüm ve aynı zamanda mektuplar aldım. Görmediklerime tazimatı tekrimatımı ulaştırdım. Fakat insan psikolojisi olarak meşrepleri, mizaçları, mezakları nazari itibara alarak onların yanında mutlaka Üstad Bediüzzaman Hazretleri demekle acaba o büyük zata karşı onların içinde bir antipatiye sebebiyet verir miyim mülahazası. Evet. Böyle bir meselede bence samimi bir mülahaza araştırmaları lazım. Bir yani buna bakmaları iktiza eder. Hiç öyle demediğim halde altı sene kürsüsüne çıkıp vaaz ettiğim camide, orada aynı zamanda bir idare kurulu da vardı, çalışan memurlar da vardı, ayrı meşrepten insanlar vardı. Dolaylı yollardan çok büyük bir zat, mühim bir zat diyor ki, İhlaslı bir zerre amel batmanlarla halis olmayana müreccahtır. Böyle bir alıntıyla kapalı adını söylemeden kendisinden bahsettiğimde idarehanede aynen mesele şöyle müzakere edildi. Falan efendi hazretlerinden, filan efendi hazretlerinden hiç bahis yok. Sadece sözü evirip çevirip getirip falana bağlama gibi bir mülahaza peşinde bu adam, böyle bir darlığın mahkumu. Bunlar bizzat yaşadığım şeyler. Şimdi siz bunları yaşamış iseniz şayet, Gönülden bağlı bulunduğunuz ve kendinden çok istifade ettiğiniz bir yönüyle, belki çağımızda hakikaten bugüne kadar söylenmediği şeyleri söylemiş aynı zamanda ve üzerine gidilmedik problemlerin üzerine gitmiş. Halkın şaşa kaldığı meselelerde, meseleleri Allah'ın izni inayetiyle öyle vüzuha kavuşturmuş ki zaten söz de ona aittir. Bir meseleyi imaniyenin vüzuh ve inkişafı binlerce keramete müreccahtır diyor. Keramet bir insanın eki sıradan Cenab-ı Hakk'ın ihsan ettiği bir ikramı ilahidir. Fakat bir insanın iman kazanması cennete girmesine vesiledir. Bu olmayınca, bu temel, bu blokaj olmayınca esasen ne o keramet olur, ne o keşif olur, ne o müşahedeler olur. Böyle bir şeyden bahsettiğiniz zaman eğer rahatsız oluyorlarsa şayet bence hem o zata karşı antipati uyarmama hem de onları bir yönüyle tahrik etmeme adına bence maslahat görülmüş. Bir yani. Meseleye bu zaviyeden bakacaksınız. Bir ikincisi, sevenler sevdiklerini ifade ederken tasavvufta Pîr-i Muğân tabiri o kadar çok kullanılmış ki siz saygı duyduğunuzdan dolayı bir taraftan birilerini öyle tahrike sebebiyet vermeme, kıskandırmama, sadece bir şahıstan bahsediyor dedirtmeme ve aynı zamanda yazdığım yazıda da hepsinden bahsettim ben. Aynı zamanda hepsini kendi idrak ufkum itibariyle, kıymeti harbiyeleri itibariyle diyemem. O da iddia olur. Küstahlar nasıl düşünürlerse düşünsünler. Hepsinden bahsettiğim yerde bir de ondan da bahsettim yani. Cami kürsüsünde de isminden iki defa bahsettiğim yerde Süleyman Efendi Hazretleri dedim. Efendim falan Efendi Hazretleri filan dedim. Mehmet Zahid Kotku Efendi Hazretleri dedim. Sami Efendi Hazretleri dedim. Ondan sonra da Bediüzzaman Hazretleri dedim. İki defa, üç defa bahsettimse öyle bahsettim. Ve bu mülahazalarımda esasen birilerini tahrik etmeme, sevilmesi gerekli olan, kabulü gerekli olan bizzata karşı antipati uyarmama, e bir yönüyle inhisarcı fikirle hareket edildiği hissi uyarmama aynı zamanda. Meşrebi, mizacı, mezakı bir yönüyle esas önemli hayati şeylere terk, tercih ediyor gibi davranmama. Evet, bunun dışında o söze geçecektim esasen. Bu tabiri tazimkar, takdirkar olarak kullanmışlardır. Çoğu kullanmış, ben isterseniz bir tanesi yine hemşehrim Erzurumlu Ketencizade, Piri Küfrevi Hazretlerinin Hüseyin Kındigi Efendi ve Muhammed Lütfü Efendi Alvar İmamı, onların da şeyhi olan Piri Küfrevi. Küfrevilerin o dönemdeki Piri Muganları yani. yirminci asra doğru gelirken doğuda Küfrevilerin en önemli zatı.
O zatlardan belki onun bir sürü kerametini dinledim. Bir sürü kerametini dinledim. O Ketencizade Hazretleri de onun halifelerinden bir tanesi. Adına Erzurum'da küçük bir cami de vardır. Efendim, o zat için söylerken bakın nasıl diyor yani onun. Azizim, rehberim, pirim, şiiriyet açısından da fevkalade. Bestelenmeye müsait bir haldedir yani bu. Bu kadar hecelik, hecelik bir şeyi bestelemek çok zordur. Öyle yedilik yedilik şeyler bestelenir de çok zordur bu. Azizim, rehberim, pirim, efendim, şem-i tabanım, ziyayı himmetindir her iki alemde devranım, benimle müttefiktir bu recada cümle ihvanım, aman ey kutb-ı ekrem, gavs-ı azam, şahi devranım, nazardan duri kılma bendeganı, Pîr-i Muğanım, şem-i tabanım. Şimdi Pîr-i Muğân, şem-i taban derken bir yerde Ketencizade Piri Küfrevi Hazretleri için söylüyorsa, sizin bir yönüyle hem de sizin kendi takdirinize bağlı değil, şimdiye kadar gelmiş bir sürü seleflerinizin o mevzuda takdirlerine binaen, onların takdirlerini referans olarak onun için Pîr-i Muganım, Şem-i Tabanım, Ziya-i Himmetim demede meseleyi ketmediyor gibi görme ve gösterme meselesi şimdiye kadar iftiraları bini geçti, bin beş yüz kadar var. O müfterilerin iftiralarından başka, tahriflerinden başka, tebdillerinden başka, tağyirlerinden başka, bir yönüyle tayir ve tayiplerinden başka bir şey değildir. Kendini bilmezlerin naseza, nabeca sözleri. Bazıları bizim Osmanlıca'da kullandığımız kelimeler oldu. Evet, ihtimal derler ki anlamayalım diye bu kelimelerde kullandı. Bu da yine onların içtihatlarına müfevvez. Onu da nasıl tevil ederler? Buyursun tevil etsinler. Evet, bana göre o türlü zatları, o büyükler, o Piri Küfrevi'yi de, o Alvar İmamını da ben on yedi yaşına kadar onun dizinin dibinde benim talebem iltifatı, benim liyakatıma göre değil, onun teveccühüne göre iltifatıyla neşet ettim. Evet, ve bulunduğum zaman, orada bulunduğum zaman türbesini ziyareti ve türbesinin toprağını gözüme sürme çekmeyi şeref bildim. Ama ona karşı saygı duyarken bir başkalarına karşı saygıda hiç kusur etmedim.
Çok rahatlıkla başkalarının. Sivas'a gittim, İhramcızade İsmail Efendi'nin elini öptüm. Hiç tereddüt etmeden. Başka bir yere gittim. Edirne'de Mehmet Efendi Hazretleri geldiğinde, Yaşar hocamız makamı cennet olsun ikisinin de, orada Osman Çataklı Bey doçenti daha oraya getirmişti. İsim veriyorum be tahsis. Selimiye Camii'nin önünde seve seve, içimden gele gele elini öptüm. Sami Efendi Hazretleri'nin elini öptüm. O da fakire Medine-i Münevvere'de mücavirken iki tane mektup yazdı. Mektupların altına da Osman Topbaş Hazretlerinin imzasını attırdı, ona yazdırdı. O mektuplar hala benim şeyim, koleksiyonumda mahfuz duruyor. Ben öyle baktım, aklı başında olanlar, hazımsızlık hastalığına düşmeyenler de böyle bakmışlardı. Ama فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ. Ondan sonra bazıları yetişti ki namazı bile doğru kılmaz oldular. Şehvat-ı nefsaniyelerine tabi oldular. Dünyayı esas kabul ettiler. Servete, samana kafalarını kaptırdılar. Adâ'us salate ve tebe'u'ş şehvat. Fesevfe yelkavne gayya diyor Kur'an-ı Kerim. Cenab-ı Hak tepe taklak öyle bir gayyaya yuvarlanmadan onlarla beraber başkalarını da muhafaza buyursun. Doğru bir yolda yola çıkmışlardır, yürümüşlerdir. Sonra rüş değiştirmiş, şerit değiştirmiş. Patikaya sapmışlarsa Cenab-ı Hak yeniden sırat-ı müstakimi hidayet buyursun derim. Kimse hakkında garazım, kinim, nefretim yok. Pir-i Mugan'a bakışım da bu. Ve daha başka zaman da şunu demişimdir. Esasen oturup bir yerde böyle sürekli sabahları, her sabah biz de o kitapları okuyoruz. Okumadığımız an yok. Çoğu ezberimizde onların. Bir insan alakasız olduğu bir şeye karşı bu kadar zihniyle, fikriyle, bütün hissiyatıyla alaka duymaz. Yalan söylüyor ve iftirada bulunuyorlar. Bana göre diyorum ki esasen o zatın düsturlarını günümüzde bir yönüyle ne manada kabul ederlerse etsinler, bir tecdit hareketinde bulunmuş. Sevsinler ve sevgileri burunlarında birer sızı halinde kendisini hissettirsin. Türkçemizde burunlarının kemikleri sızlasın adeta. Asliyet planında Hazreti Resul-ü Zişan, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali ve sahabe-i kiram zilliyet planında, izafet planında bu büyük insanlar.
O Alvar İmamı'nı anarken de, o Hüseyin Kındık Efendi Hazretlerini anarken de, o İsmail Efendi'yi de anarken de, o Zahid Kutku'yu anarken de, o Ali Haydar Efendi'yi anarken de burunlarının kemikleri sızlasın. Hiçbir ayrılık gözetmedik, hepsini hayırla, şerefle yad ettik. Etmedilerse başkaları etmediler. Sizin onlar hakkında dediğiniz güzel şeyler kadar bir tane ben o mevzuda Üstad Hazretleri diye duymadım. Acaba bu meseleleri serrişti edenler bu meselelere neden bir kere eğilip bakmıyorlar? Efendim, meselelerin bazılarını böyle görüp bazılarını görmeyen nankörlere ben kendi dilime, ifade tarzıma, üslubuma yakıştıramıyorum. Ziya Paşa'ya havale ediyorum. Yuf olsun böyle müfterilere, o müfterilerin içtimaına, onların kolektif şuurlarına, bir araya gelmelerine, meclislerine yuf olsun diyorum.
Hocam farklı cereyanları sayarak dualarınızda öyle biliyoruz biz. Falan cemaat, daha meşayih ve hulefası, meşayih ve hulefası diye onları da çok dualarınıza varıncaya kadar hiç kimsenin muttali olmadığı zikrettiğinizi biliyoruz.
Estağfurullah. Bazı şeyleri söylemek doğru değildir de mecbur kalınca bazı şeyleri söylüyorsunuz. Aklıma gelen herkesi söylüyorum. Akşemseddin Hazreti'nden Zembilli Hazretlerine kadar, Şeyh Tai'den, hem de son zamanlarda önce sadece adlarını diyordum, nedense zuhurum benim. Şeyh Tahi Hazretleri diyordum, Piri Küfrevi diyordum, Alvar İmamı diyordum, oğlu Mehmet Efendi, Vehbi Efendi diyordum, Seyfettin Efendi diyordum ve torunları benim hocam. Ne kimseye ders vermişti, ne hilafet almıştı, Sade Efendi makamı cennet olsun ama kamil bir insandı. Onu bile onların arasında sayıyorum. Sivaslı İhramcı İsmail Efendi saymadığım yok. Darendeli Hulusi Efendi saymadığım yok. Efendim Ketencizade'yi saymadığım yok yani. Aklıma kim gelirse onları. Hazreti Üftade'yi, Aziz Mahmud Hudayi Hazretlerini saymadığım yok. Bahsettiğim şeyler gibi. Mustafa Bekri Sıddık'ı, hususiyle başta Abdülkadir Geylani Hazretleri, Şah-ı Nakşibendi Hazretleri, bütün o bilinen hususiyle tasarrufu geçerli dört tane zattan bahsediliyor. Hani bir beşincisi olarak da aynı zamanda şeyi de bunlara ilave ediyorlar. Maruf-u Kerhi Hazretlerinde, Necmeddin Kübra Hazretleri, Mevlana Celaleddin Hazretleri, Sultanül Ulemâ-i Sadreddin Kunevi Hazretlerini sayıyorum.
Ve son zamanlarda ilave ettiğim şey, Ya Rabbi benim bu Kulûb-u Dariya'da isimleri geçen, Mecmuatul Ahsap'ta isimleri geçen başka veliler vardır. Bir şeyde daha kusur etmişim Ya Rabbi. En benim kusuruma bakma, bağışla beni. Onların hem meşayih hem de hulefalarını Allah'ım. Nerede diyorum biliyor musunuz bunu? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve ala cemil enbiya vel mürselin ve alel melâiketil mukarrebin. Aynı zamanda o melaike-i mukarrebin içinde ve ala Cebrail ve Mikail ve İsrafil ve Azrail hususen diyorum. Ve hameletel vel mukarrebin ve kerubin ve mühimmin diyorum. Sonra ve safati saffen fezzacati secen fe taliyati zikren melaike vel mürselati örfen fel asfati asfen ve naşiyati naşen fel farkati ferka diyorum. Ve zariyati zerven fel hamilati yükren fel cariyati yusra. Mesel melekler bunlara. Taha'ya, kafaya, kafaya, insata, hamim, ayınsin, kafa melaikeler, Fatiha'ya, Kur'an-ı Kerim'e müekkel melaikeler. Bunları dedikten sonra bütün evliya, esfiya, ebrar, mukarrebin dedikten sonra bunları belki kırk tane, elli tane meşayih ve hulefası diyerek sayıyorum. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed bakın. İçimin samimiyetini ifade ediyorum burada. Ala seyyidina Muhammed dedikten sonra ve aleyhim ecma'in. Bir, ve aleyhim ecma'in. Bütün bunların hepsine bu salatü selamlar. Bi'adedi ilmik ve bi'adedi malumatik. Orada Kulübü Dariya'da bunu kullanan çok az. Zerrat-ı kainat mürekkebatiha, kataratil emtar gibi tabirler var. Rimal, Sahara vel gıfar var. Ama Hasan Basri Çantay Hazretleri İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi sallu aleyhi ve sellimu teslima o malin açıklamasında derkenar ifade ediyor. Diyor ki salatü selamların en faziletlisi bi'adeti ilmillah ve bi'adeti malumatillah. Ben de Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve aleyhim ecmaîn isimlerini saydıktan sonra aleyhim ecmaîn bi'adedi ilmillah ve bi'adedi malumatillah. Efendim bu sayının haddi hesabı var mı size soruyorum. Fakat ben ona da bir şey diyorum. Madame mülkillahi teala ebedel abidin ve dehred dahirin. Ebedel abidin ve dehred dahirin. Bunu dedikten sonra da yine acaba bu zatlara karşı onların ümmeti Muhammed'e kazandırdıkları şeylere mukabil ben borcumu eda etmiş miyim diyorum. Onların bir kıtmiri olarak kendini bir şey gören kıtmirler başka. Evet. Fakat onların kıtmiri kendini sayan bir kıtmir olarak bu çerçevede, sınırsız çerçevede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber onları hayırla yad etme, salatü selamla. Nedir as-salat demek? Allah'tan rahmet, meleklerden istiğfar, müminlerden dua. Nedir selam? Dünya ve ukbada esenlik.
Emni eman içinde bulunmak. Oraya girdikleri zaman da selam, selam, selamen selama diyecekler birbirlerine karşı. Esenlik, esenlik. Eza yok, keder yok, cefa yok, gam yok, gusse yok, hiçbir şey yok. Bütün bunlarla beraber hepsini hayırla yad ediyorsunuz. Ve diğerini de Hazreti Pir-i Mugan'ı da burada bu arada zikrediyorsunuz. Bazen Bediüzzaman diyorsunuz, Bediüzzaman Nursi diyorsunuz, bazen de Pîr-i Muğân diyorsunuz. Bazen öbürlerine de tasarrufu geçenler diyorsunuz, bazen de ebdal diyorsunuz, evtat diyorsunuz, aktab diyorsunuz, gavsler diyorsunuz. Her dönemde gavs bir tane olur, kutup birkaç tane olur. Tasavvuf-ı ıslah terminoloji içinde. Evet, böyle olunca zannediyorum hani bu mevzuda benim deyip ettiğim şeylerde birilerini böyle aşağılayıcı, birilerini göklere çıkarıcı bir şey yok. Siyyanen herkesi aynı zamanda zilliyet planında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in vesayeti altında görerek ona min gayri haddin, o minnacık armağanınız, yine de ona minnacık armağan diyorum ama Allah büyütür onu. İhlasla bir zerre amel batmanlarla halis olmayana müreccahtır. Ama onları da Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gönderdiğiniz o armağana ortak ediyorsunuz. Hepsini müşterek düşünüyorsunuz ve hiçbirini tefrik etmiyorsunuz. Hatta tamimde bulunarak min evveli zaman ile ahiri zaman gelmiş geçmiş ne kadar evliya, esfiya, ebrar, mukarrebin ve bunların meşayih ve hulefası varsa el verir ki irtidat etmiş olmasınlar, nifaka düşmüş olmasınlar diyor. Öyle bir tamimde bulunuyorsunuz ki istisnası yok bu meselenin. Ne muttasıl istisnası ne de munkatı istisnası yok bu meselenin. Ecmain cem'a küllihim. Nasılsa ben bilmiyorum, Keşan'a bir askeri ziyarete gidiyordum. Bu Nazım Gökçek Antepli olabilir. Hazreti Pir-i Muğan'ı bir daha rahatsız olurlar herhalde, Pîr-i Muğân dedim. Pir-i Muğan'ı çok iyi tanıyanlardan ve risaleleri okuduğu zaman nefasetine duyamayacağınız şekilde. Türkiye'de risaleleri okuduğu zaman insanın gönlünü hoplatan, gözlerini yaşartan, yüzüne baktıran iki tane insan, üç tane insan varsa birisi oydu.
Öyle yaşamıştı. Tamamen hayatını o işe vakfetmişti. Abilerinden birisine atılan bir iftira, birisi tarafından bilmeyerek falan abi hakkında böyle dediler deyince dayanamamış o meseleye, o anda kalp sektesi geçirerek vefat etmişti. Nazım Gökçek. Benim de çok sevdiğim, İzmir'de de fakiri ziyarete gelen, ben de ihtimal onu Keşan'da askerdi, ziyarete gidiyordum. O gün neyse ki o doktorun, Cevat Eken'in merhum olmuştur o da. Onun da orada bir işi vardı, beraber tam yanıma oturmuştu. Ben de herhalde nurlardan, çekirdekler gibi yerlerden, belki lemaattan, hani böyle çok vecizane, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl daha çoğunda Tirmizi'nin rivayet ettiği Cevamül Kelim. E kendisi de o utitu hamsen dediği yerde Cevamül Kelim bana verildi diyor. Yani kelime bakımından çok az, fakat ifade ettiği manalar bakımından mücellet isteyen ifadeler. Bu Hazreti Pir de kendi düşüncelerini ister çekirdeklerde, isterse o lemaatta, sözlerin sonundaki lemaatta arkadaşımız onları şerh etti. Biliyorsunuz, anlaşılır hale getirdi. Allah ebeden razı olsun. Ondan da, ondan da, ondan da. Her hayır yapanı hayırla yad ederiz biz. Ben unutmuşum. Ya o ya o. Çıkardım ama bethasiz. Okuyorum, bana bir şey okudum böyle, dedi, şunu sesli okusana dedi. Ben şimdi ne olduğunu bilemiyorum yani. Mesela belki de efendim, ey şiddeti zuhurundan muhtefi olan Allah. Recaizade Ekrem de öyle diyor. Sen o zahirsin ki ne olduğun bilinmez. O batınsın ki hiç kimseden gizlenmez. Böyle bir şey. Ey şiddeti zuhurundan gizlenmez. Böyle bir şey. Birdenbire böyle irkildi hemen. Teyakkuza geçti. O ne dedi o dedi böyle. Söz dedim ben. Bu dayatıyor gibi böyle, empoze ediyor gibi. Hani telkin bazı kimseleri rahatsız eder. Bir de benim babamın yaşında. Bir de seni bir camide imam görüyor, küçük görüyor. Bir de kendisi uzman bir doktor, belki bir iki alanda. Bir de üstelik medyunsunuz. Bakmış sizin şekerinizi bulmuş. Şekerinizi bulmuş. Hastaneye yatmanız lazım demiş sizin filan. Bu faktörler karşısında ben böyle dayatma ifade edebilecek meselelerin imasından bile kaçındım. Bir söz dedim. Devam etsene dedi. Ben ben orada buldum, bir tanesini daha okudum. Allah Allah yahu dedi. Ayet gibi şeyler bunlar dedi. Hiç unutma.
Halden anlayan insan, laftan anlayan insan. Allah körlere de gördürsün. Evet. E neden olmasın? Çünkü o adam bir harita gibi hep Kur'an'a bakmış, makruti bakışıyla, bütüncül bakışıyla süzüp alacağı şeyler hep ondan süzüp almış. Onu aksettiriyor. Bütün duygu ve düşünceleri hep onun etrafında bir peyk gibi dönüyor. Adeta dünya olmuş, kamer olmuş, etrafında dönmesi gerekli olan şey etrafında dönüyor, ışık alıyor. Aldığı ışığı da ışığa muhtaç olanlara aynı zamanda ifade ediyor. Böyle bakın meseleye. Kimin dedi bu? Dedim, Üstad Bediüzzaman'ın dedim. Hiç sevmiyormuş, antipati duyuyormuş. Birdenbire böyle fren yemiş gibi zangırdadı. Fakat sözlerin güzelliği karşısında hiç itiraz etmedi. Bırak şu adamı falan demedi bana. Demedi. Çok insaflıymış. Allah insafı da peynirle beraber yemiş insanlara o insafın onda birini lütfeylesin. Her şey onun elinde. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbena etmim lena nurena vaghfir lena inneke ala kulli şeyin kadir. Öbür tarafta diyecekler. Burada da böyle diyoruz. Rabbi temmim hizmetena ve harekatina ve müessesatina ve kulle şeyin a'taytena. Rabbi temmim inneke ala kulli şeyin kadir ve bil icabeti cedir ve kullu asirin aleyke yesir ya müyessir temmim bil hayr ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.